Sizlere en iyi hizmeti sunabilmek için hangi kapıyı çalacağımı biliyorum. Sorunlarımızın çözümü için nasıl hareket etmem gerektiğini de biliyorum. Biz kendimize güveniyoruz. Sizler de bize güvenin. İnanın ki bu güveniniz boşa çıkmayacak. sekiz Ekim seçimlerinde kazansak da kaybetsek de şunu bilmenizi isterim. Her zaman, her daim siz halkımızın yanında olup sizlere hizmet etmeye, sorunlarınızı, problemlerinizi meclise taşımaya, imkanımız olduğunda hükümete veya haritaya taşımaya hazır ve nazır durumdayız. Değerli büyüklerim, sevgili kardeşlerim, bu seçimler kendi menfaatlerini ön planda tutanlara oy ve ikinci hafta kaygısıyla yapılan e, yanlışları görmeye, görmeyenlere güle güle deme vaktidir. Halkımızın en doğru kararı vereceğinden emin olup hep birlikte bu yönetimi, muhalefeti anlayışını, yönetim ve muhalefet anlayışını değiştireceğine ve başaracağımıza eminim. Bu akşam burada sizleri coşkulu ve umutlu görünce benim de umudum daha da bir kat arttı. Hep birlikte daha güzel yarınlar hayal edelim. Bu coşkumuzu ve umudumuzu kaybetmeyelim. Ve bu hayalimizi gerçekleştirmek için sekiz Ekim'de sandığa mutlaka gidelim. Unutmayalım, sekiz Ekim'de sadece oy kullanmayacağız. Geleceğimizi belirleyeceğiz. Sizler gibi umut dolu insanlar yanımda olduğu süre içerisinde şundan adım gibi eminim ki başaracağız. Sözlerimi burada sonlandırırken tekrardan sizlere buraya kadar geldiğiniz için, bize güvendiğiniz için teşekkür ederim. Biz bu seçimlere katılıyorsak inanın ki bu sizin isteminizle, sizin desteğinizle olacak. Sizlerin desteğiyle hizmet etmek için çıktığımız bu yolda inşallah başaracağız.
Son olarak, son olarak bizlerle birlikte bu hizmete yarışında giren sevgili kardeşim Erdem ve değerli arkadaşım Rıdvan'a başarılar dilemek istiyorum. Halka hizmet edecek olan herkes, herkese başarılar dilemek istiyorum. Hak edenin kazanması dileğiyle her zaman söylediğim gibi bizim için hayırlısı, halkımız için hayırlısıysa, hayırlısı neyse o olsun inşallah. Allah yardımcımız olsun. Hepiniz sağ olun, var olun.